Dünyanın en saçma modlarına bakacağız. Evet, siz birazdan benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi envanterimi açıyorum. Ve buraya Spawn Sünger Bob Sans. Evet, Sünger Bob Sans bu modda varmış ve oyun kötü. Aha! Sünger Bob Sans! Oh my dostum. Sünger Bob Sans'a vur. Blazer'ı falan var mıdır bunun? Aha! Sünger! Ne oluyor? Tamam arkadaşlar. Peki ya ben bununla sağ kalmada savaşabilir miyim? Ayarlara gir. Nerede? Ha! Hareket ettirmiyor ki. Sünger Bob Sans direkt bana dalıyor. Tamam arkadaşlar, diğer modumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi de bir tane Minecraft obby haritasına bakıyoruz. Release, start, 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 start. He. Birazdan başlar. İnşallah. Extra parkur. He. Başladı. Hop. He, <laughs> ölmeli değilmiş. Allah. Sürekli ölmesem bir de yönleri kötü benim. Hoppa. Hoppa. Aa, tam geçiyorum. Tamam. Bobby'den de bir beş bölüm oynarız sonra. Tamam, kendimi öldüre öldüre geçireceğim galiba burada. Yine o atlamayı yapamayacağım ama. Ha, siz bu sıkıcı videoyu izlerken abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de like atın. Ki hemen otuz, otuz aboneye ulaşak değil mi? yirmi sekiz, yirmi dokuz aboneyiz. Bir abone lazım. Boink. Allah. Bakın arkadaşlar, ben anladım taktiği. Slime'ın üstünden zıplayacağız. Yani kardeşimin üstünden atlayacağız. Slime'ın üstünden. Magmanın üstünden atlasak ölürdük zaten. Ama ne gerek var? Bak arkadaşlar. Aman bana ne? Ben kurala göre oynayayım. Huh! Boink. Ha, buraya geldik mi? Geldik. Buraya. Pa, buradan da böyle. Buradan nereye atlıyoruz?
Buradan da böyle. Şimdi de aslında ne gerek varmış ki? Boing boing boing. Parkur biraz saçma şey olmuş da. Aa. Arkadaşlar diğer